Abi sen galiba <laughs> yine gel.
Hocam hoş geldiniz.
Ben öyle mi? Tamam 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 dedim. Bir ay yok yani geleli. İki haftası oldu.
Ya on beş yirmi gündür Erzurum'da gelmiş.
Yoğun bakımın geliyor. Zaten banyodan çıktığım gibi babam yerde baygın yatıyordu. Ben direkt milleti çağırmaya çıktım. Zaten sağ olsun komşular yetişti imdadımıza. Oksijeni falan bağladılar. Tüpü bitmişti. Yollar çok kapalıydı. Adım atacak yer yoktu. Çok teşekkür ederim. Allah eksikliklerini vermesin inşallah. Allah daim etsin.
Ben çıkarayım mı abi?
Biraz yukarı çek. Biraz yukarı.
Hadi.